Genelde işletmelerde aslında birçok süreç formlar üzerinden yürüyor ve bu da işletmelerin data konsolidasyon tarafında işlerini zorlaştırıyor. Genel tabirle biz işletmeleri Excel mühendisliğinden kurtarıp yeni bir platformla, bir mobil veya tablet bir uygulamayla datayı kaynağında veri girebilecekleri, girilen verileri fotoğraflarla ispatlayabilecekleri, operatör talimatlarını buradan yönetebilecekleri bir uygulama geliştirdik. Bu uygulama sayesinde üretimdeki dijital formları tamamen ortadan kaldırıp özellikle karbon emisyonunun çok gündemde olduğu zamanda işletmelere diyoruz ki kağıtsız fabrika içinde işte size bir çözüm. Her işletmenin ihtiyacı olduğunu biliyoruz ve bu bağlamda da ürünümüzün üzerine katma değerli modüller ekleyerek uzun vadede bir satış ve pazarlama stratejisi gitmeyi düşünüyoruz. İşletmeler bundan gerçekten çok ciddi anlamda fayda sağlayacaklardır. Özellikle yeni ürünümüz şu anda tamamen bulut tabanlı veya lokal serverlarda çalışabiliyor. Buluta da ciddi anlamda bir talep olduğunu görüyoruz. Çünkü işletmeler bir sunucu yatırımı yapmak istemiyor olabiliyorlar. Bu nedenle de yeni ürünümüz hem bulut sistemleriyle platform bağımsız olarak, sağlayıcı bağımsız olarak Amazon'da, Microsoft'ta, Google'da host edilebilecek bir altyapıya sahip. Hem de talep eden müşterilerimizi on-prem'de, lokal serverlarında uygulamamızı çalıştırabiliyoruz. Aldığımız geri dönüşlere göre ürünümüzü daha da geliştirmeyi, daha fazla yerde konumlandırmayı ve işletmelerin kullanımını açmayı hedefliyoruz. Diğer tarafta da Siskon'un şu ana kadar yapmış olduğu işlerde özellikle veri toplama altyapısı, izlenebilirlik, OE gibi böyle birçok projemizi sunduğumuz otomatik veri toplama sistemimiz var. Aslında Siskon olarak hedefimiz otomatik veri toplamayla manuel girilen dataların sistem üzerinde entegrasyonuyla müşterilerimize daha katma değerli hizmetler sunmak. Data konsolidasyonu ile ilgili vakit kaybetmelerinin önüne geçmek, daha sağlıklı analizler yapabilmeleri için manuel formlardan gelen bilgilerle otomatik toplanan bilgilerin tek bir platformda gösterilmesi, bunların analiz edilmesi ve gerekli aksiyonların alınması ile ilgili müşterilerimize yön gösterecek algoritmalarla bir takım çıktılar sunuyoruz.